Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın yeni bölümünü, yani ilk bölümüne başlıyoruz. Minecraft serisi gelecek mobilde. Hadi bakalım başlayalım. Bu arada Java versiyonu oynuyorum. Yeni şeyler. Hayatta kalma normalde oynayacağız ilk. Normal deneme, ondan sonra hardcore. Hadi bakalım, bugün birazcık odun falan kıralım. Görüşürüz. Bu arada arkadaşlar YouTube'a yeni özellik geldi. Artık YouTube'da öyle duyduğuma göre 4K video çekebilecek misin? Yani çok güzel bir şey yani. 4K video yani daha şeyli, yani uzun video hızlıca inecekmiş yani. Neyse, abone bu tarz Minecraft içeriklerin gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada Minecraft serimizi de hayırlı uğurlu olsun diyorum. Ev falan yapacağız, maden yapacağız. Ama madenden önce odun kasacağız. Ve köy bulacağız. Köy bulmayı artık umut etmiyorum Minecraft'ta. Maden yani böyle taşlık bir yere bulunca ev yapacağım. Çünkü orada maden çok bulunuyor ve madene iniş yolu bile yapacağım. Bu niye açılmadı ya? Şu anda çok biraz geç açılıyor. Ha, hayatta kal cümlesiyle başladık. Ben şimdi arkadaşlar kendime karakter kurmuştum. Ama maalesef bizim şey olsun, oyun olsun izin vermiyor karakterin olmasına. Altın Kral diye bir karakter kurmuştum ben. Şöyle güzel bir karakter de. Neyse, Steve de iyi. Güzel bir ormanla başladık. Yemek için uygun. Bu videoyu birazcık kısa tutmayı düşünüyorum.
Birazcık kasıyor bu ya. Evet, Minecraft başladık. Çok güzel bir seri oluyor. Olacak. Bu video birazcık bayağı bir kısa olacak. Bir yeni bölümde ev falan yapmış da olacağım. Yeni bölümde sizlerle beraber tarlaya geçeceğiz hızlıca. Ama önce ev yapacağız sizlerle birlikte. Yeter. Evet arkadaş, bu videoluk bu kadar olsun. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bu tarz içeriklerin gelmesi için abone ol ve like at. Ve destek olmak için beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.